Tamam. Ee, biz şimdi Uygar Hocam'la konuştuk. Ee, ben birazcık daha bu işin e, teori kısmını anlatırken Uygar Hocam da görsel olarak, e, daha sonra uygulama kısmında yardımcı olacak. Aslında bu bilgiler bizim hemen hemen e, temel gördüğümüz bilgiler. E, İbrahim ekranı verebilirse eğer oradan size yardımcı olacağım elimizdeki notları.
Veriyorum şimdi birinci görseli veriyorum.
Eğer Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle e, biz basit ritim kalıpları, ben biraz şöyle hafiften giriş yapayım. Basit ritim kalıpları dedik ama e, basit ritim kalıplarını anlamak için e, öncelikle biraz ölçü türlerini, daha doğrusu ölçü değerlerini bilmemiz gerekiyor. E, buna bizim e, ilk, genelde ilkokulda gördüğümüz bilgiler. Yani aslında hepimiz gördük ama şu an belki hatırlamakta zorlanabiliriz. Birazcık da işin matematik kısmı var. Şimdi e, şey gibi düşünebiliriz bunu. Örnek verecek olursam, e, hepimiz ilkokulda böyle besin piramidi şeklinde bir piramit var. Hepimiz hatırlıyoruzdur az çok. Üçgen şeklinde bir besin piramidi var. Aynı o besin piramidi gibi e, bu işin de müzikte matematiksel bir parçalara ayrılan bir sistemi var. Şimdi nasıl bir sistem? Ölçü türleri, daha doğrusu değerleri diyoruz. Şimdi en başta çizdiğim o yuvarlak olan gördüğümüz birlik nota ismi. Dört vuruşa tekamül ediyor. Şimdi dört vuruş, elimi aşağıdan yukarı indirdiğim zaman bir vuruş, yani bu sırayla söyleyecek olursam bir, iki, üç, dört olarak en basit indirgeyerek anlatıyorum. İçi boş ve herhangi hiçbir şey almamış bu nota. Tabii ki nota önemli değil. Yani bu şey olarak düşünmeyin. Herhangi bir nota değil. Yani fa, işte sol, herhangi bir şey olabilir bu. İçi boş olan bir nota dört vuruşa tekamül ediyor. Daha sonra bu kendi aralarında parçalanarak bir bütün oluşturuyor. İlk parçalar ayrıldığı zaman da elimde iki tane ikilik nota değeri oluyor. Bunlar da iki vuruşa tekamül ediyor. Bu hem içi boş hem de çubuklu notalarım. Yani önce bir çubuksuz notam vardı. Birlik notaydı ve dört vuruştu. Daha sonra kendi içinde ayrılarak iki tane ikilik nota oldu. Bunlar da ikişer vuruş. Yani elim bir kere aşağı inip bir kere yukarı çıktığı zaman süresi ikilik, yani iki vuruş noktaya tekamül ediyor. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru o piramidimi genişletiyorum. Piramidim genişlediği zaman o ikilikler parçalanarak bana dörtlük nota veriyor. Hem içi dolu hem de çubuklu, saplı dörtlük nota elde ediyorum ve bu dörtlük notaların her biri bir vuruşa tekamül ediyor. Ve ben bu bir vuruşlukları elimin aşağıya sadece bir kere inmesiyle bir vuruş değerine sahip notam.
Bunlar da yine kendi aralarında ayrılarak hem içi dolu hem çubuklu ve aynı zamanda kuyruğu olan notamda sekizlik nota. Şey gibi düşünün. Matematiksel olarak birlikti, dört vuruşluktu, ikilikti zaten iki vuruş, dörtlük, sekizlik, on altılık ve otuz ikilik, yani bir şekilde bu aşağıya parçalana parçalana bir piramit oluşturuyor. Aynı gözünüzde bunu canlandırırsanız daha kolay olur. Daha hani hatırlarsınız. Sekizlik notam hem içi dolu hem çubuklu ve aynı zamanda kuyruklu ve bu bir yarım vuruş. Yani şey gibi düşünelim. Atıyorum e, bir kalemim var. O kalemim bir, bir vuruştu ve bunun yarısını yarım, yani elim sadece yarım ölçü değeri kadar aşağı inerek yarım vuruşa sahip oluyorum. Tabii bu da tekrar kendi aralarında parçalanarak otuz altılık notaya tekamül ediyor ve bu da çeyrek vuruş. Yani e, bunu aynı zamanda şey gibi düşünebilirsiniz. İşte pasta dilimi, hani şu e, ilkokulda bize kesirleri anlatırlardı. İşte kesirleri anlatırken işte pasta kullanırlardı. İşte o pasta dilimlerini parçalaya parçalaya e, birlik yaptım, ikilik yaptım, dörtlük, sekizlik, on altılık, otuz ikilik, bunun gibi değerlere parçalandı. Şimdi buraya kadar e, soru sormak isteyen var mı? Ya da anlamadığınız bir yer ya da anlama, anlatamadığımı <laughs> düşündüğünüz bir yer varsa eğer.
Berfin, bir şey diyeceğim. Bu acaba başka bir dersin konusu mu olur bilmiyorum ama mesela şöyle bir şey karşımıza çıktığı zaman anlamakta çok zorlanabiliyoruz.
Dinliyorum.
Ee, ekranıma görebiliyor musun?
E, hayır, göremiyorum şu an ekranını. Bir saniye.
Ekran paylaşımı olduğu için onu kapatmamız lazım.
Evet, gördüm. Hı hı. Evet, gördüm şu an ekranını.
Mesela bazen bazı notalarda bu tür durumlarla karşılaşıyorum. Ben kafam çok karışıyor.
Şimdi evet, o gösterdiğin e, onlar evet ona farklı bir şey. Şu an bunun üstüne anlatırsam biraz karışabilir. O farklı bir konu.
Tamam, peki. Teşekkür ederim.
Aynen.
<laughs>
Rica ederim. Onu da anlatırız ama bu onun şey söyleyebilirim.
Dağıtmayalım. Doğru, haklısın.
E, o senin gösterdiğin şey bu konunun e, iki level sonrası.
Tamam.
Tamam. Bunu eğer e, tam olarak bunu kavradığın takdirde e, onu anlamak çok kolay olacak.
Teşekkürler.
Öyle söyleyeyim. E, şimdi bu şuraya
Şeyi Berfin, bunu geçecek miyiz peki? Şu an e, vuruşları yapacak mıyız yoksa e, anlamadığınız bir yer varsa dedim de hani şey olarak süre olarak herkes bence e, süreyi tutması bakımından vuruş yapabiliriz. Herhangi bir nesneyle bilgisayara veya elimizle veya işte şey yaparak veya zamanı sayabiliriz gibi biraz daha.
yani aynen. Evet evet şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela birlik notada o dört vuruş dediğimiz şey aynı şu şekilde. Bir, iki, üç, dört. Yani hani ya el şıklatırlar, ya el çırparlar ya da bir yere bir şekilde.
Berfin Hocam, e, özür dilerim lafını kes.
Buyurun hocam.
İstersen enstrüman üstünde gösterelim onu. E, hem anlanması bakımından daha rahat olur.
Tabii hocam, buyurun.
Şöyle yapalım. Arka, beni görebiliyor musunuz arkadaşlar şu an? Heh.
Şimdi arkadaşlar <laughs> şöyle anlatalım.
Yandan görebiliyoruz.
Hani daha akıcı olsun diye. Birlik nota Berfin Hocam ne dedi? Dört vuruş değerinde. Yani birlik notayı gördüğünüz zaman birlik notayı gördüğünüz zaman diyelim ki ben şimdi gitardan gösteriyorum size. Aynısını ukulelede de uygulayabilirsiniz. Ee, örneğin ben kendi mi telimden bir dörtlük nota, dört vuruşluk birlik nota göstereceğim size. Bir, iki, üç, dört. Yani bu vurduğum mi dört vuruş süresince uzuyor arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört. Buna biz arkadaşlar birlik nota diyoruz. Dört vuruş değerinde. Hemen al, isterseniz ukulelenize bir deneyin. Siz de kendi ölçünüzü belirleyin. Aynen şekilde. Vurduğunuz zaman vuruşla beraber bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir.
Uygar, pardon.
Efendim.
Ayakla da, ayakla da ritim e, tutma biraz daha avantajlı da olabilir. Hem vurduktan sonra adım adım atmak birazcık daha şey e, sağlamlaştırıyor ritim kalıplarını biraz daha.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Ayakla da. Aynen. Ayakla da tutabiliriz tabii ki. Yapabiliriz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yani arkadaşlar nota bir vuruş, yani e, birlik nota dört vuruş değerinde oluyor arkadaşlar. dört vuruş değerince o notayı bekliyoruz. Şimdi, şimdi sırada ne var? İki, iki vuruşluk, ikilik nota var. Ne dedik? Ee, iki vuruş değerinde. Yani vurduğum zaman bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki burada ben bir şey sorabilir miyim? Bu vuruş değerleri için şey vardır.
Tabii ki.
Hep hani birkaçtır dinliyoruz aynı şeyi ama e, bunlarla ilgili standart bir hani konu anlatımında ya da müziğin standart belirlediği bir tempo var mı vuruşta? Atıyorum işte bu yok mu yani?
Hayır.
Bu şey mi?
Yok, istersen şöyle yapabilirsin.
Standart.
Mesela bir, iki, bir, iki.
Hayır işte şey diyorum, bu teorik anlatımda bu işte atıyorum hani şey vardır ya, kimyada oda sıcaklığı vardır ya işte yirmi dört derecedir diye. E, müzikte de bu konu anlatılırken atıyorum şu an ilk verilen anlatılan şey yüzlük tempodur falan gibi bir sabit yok mu bu işin? Kafaya göre mi?
Yok, yok. Öyle öyle bir sabit, öyle bir sabiti yok.
Notada belirtilen tempo
Ö, ö, ö. Yani zaten e, parçanın temposu sana porte üzerinde belirtilir. Der ki yüz otuz tempoda çalınacak.
Kafa karıştırmış gibi oldu.
Anladın mı?
<laughs> Şimdi şu ya olay. Hani aldık elimize şeyi. Vurduk şimdi. Bir, iki, bir, iki diyoruz ya. Bunlar şey iki vuruş.
Evet.
iki vuruşluk nota.
Evet.
Ama şu da iki vuruşluk nota değil mi?
Hayır.
Zamanı kısalttığım zaman.
Zamanı, zamanı kısalttığın zaman senin yaptığın şu an e, sekizlik, sekizlik vuruş oldu.
Atıyorum. Tamam o zaman. Şey, bir saniye falan bir şey var o zaman bu işin yani.
Hayır, ha, tabii var. O, ama senin belirlediğin saniye içerisinde onu bölmeyle alakalı. Hani o ritmi sen belirliyorsun. Diyelim ki senin demin attığın tempo yüz.
O zaman ben, ben o zaman şöyle anlatayım mı? Şöyle anlatayım. Benim birlik, benim birlik notam bu. Benim parçamın temposunda. O zaman şu da benim şeyim oluyor. İkiliğim oluyor.
Hocam o hızla alakalı bir şeyden kafası karışmış bence.
O, o ha, anladım, anladım. E, şimdi e, şöyle bir şey, şöyle bir şey var.
Hızıyla.
Sen bir eseri çalarken İbrahim, e, portenin başında sana der ki tempo yüz der, tamam mı?
Hı hı. Hı. Tamam. Hı.
Sen e, şeyden açarsın. Ay ne diyorlardı? Metronomdan açarsın yüzü. Tamam mı? Yüze getirirsin.
Hı.
Ve elindeki notaları ölçüleriyle o rit- e, şeye hıza bölmeye çalışırsın. Anladın mı?
Anladım. O zaman ama burada şöyle bir eksik olmuş oluyor.
Yani
Bu e, tempoya göre değişebilir bir şey olduğunu söylemek gerekiyor herhalde değil mi? Başta çünkü birçok insan hiç tempo, mesela tempo, parça tempolarıyla alakasız insanlara bu dersi anlatınca.
ama biz biz tempoyu anlatmıyoruz şu an.
Hı hı.
Biz e, notaların değerlerini anlatıyoruz.
Anladım.
Tempo ayrı bir şey. Yani bu konudan ayrı bir e, kavram.
Hı.
Ama soru işareti şu oluyor.
Ama
Birlik nota kime göre neye göre o süre içinde sürüyor? Hani mesela.
o ha işte o eserin eserin başındaki te, yani verilen tempoya göre sen onu düzenliyorsun zaten.
Hı, tamam.
Metronomu açıyorsun. Metronomda nasıl tık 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 ya da yüzde tık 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 tık. Mesela mesela şu hızı duyuyorsun. Tık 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 değil mi İbrahim? Sen bastın tık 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 tık.
Evet.
Bak birlik nota vurdum o hıza göre.
Hı. Aynen.
Tık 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 tık. Ya da daha yavaştır. Tık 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 tık.
İşte bunun değişken olabileceğini de aslında bu konuda değinilmiyor genelde. Değinilse değişken olabileceğini sürenin hani tempoya göre o biraz şey kafa karıştırıcı oluyor.
Ha, ha, onu şey işleyeceğimiz yer mesela ritimde işleyebiliriz onu. Ritmin hızı yavaşlığı şeklinde.
Hı, tamam.
Biz sadece şu an ö, ö, şeyleri arasında geziyoruz.
Tamam, bölmüş olmayayım.
Hani değerleri arasında, matematiksel değerleri arasında bilgi veriyoruz şu an için.
Hı, tamamdır.
Ne dedik? İkilik, e, ikilik nota dedik. İki vuruş. Yani şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Yine mi teli üzerinden. Bir, iki, bir, iki. Neden iki tane gösteriyorum? Orada iki tane ikilik nota var diye size ikişer kere çalıyorum onu. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Dedik yani ikilik notada telinizde arkadaşlar iki vuruşa denk geliyor. Hemen alta baktığımızda dörtlük nota ne demiş? Bir vuruş. Yani her şey bir vuruşa tekabül ediyor. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Deneyebilirsiniz arkadaşlar ya da yapmak isterseniz.
Affedersiniz, ikilik vuruşu bir daha çalabilir misiniz?
Tabii ki ikilik vuruş. Ne dedik? Birlik nota dört vuruştu. İkilik notada onun yarısı ölçüsünü. Ne, nasıl birlikte dört vuruş bekliyoruz? Bir, iki, üç, dört. İkiliye geçtiğimizde bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani sadece bir tane çalarsak şu şekilde duyacaksınız. bir, iki.
Sanki böyle bir, yani tek bir şey gibi geldi de kulağıma, o yüzden.
Şu, yok. Ay, ya özür diliyorum. Kusura bakmayın, ben yanlış yaptım. bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Tamam, şimdi oldu.
Pardon. Alta bakarak çaldım ben, kusura bakmayın.
Tamam.
bir, iki, bir, iki. Yani bir S, bir S gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar ikilik notayı da. Dörtlük notayı da demin yanlış çaldığım ikilik nota gibi düşünebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yani dörtlük notada bir vuruşa, her nota bir vuruşa tekabül ediyor. Hemen alta indiğimizde sekizlik notada yarım vuruşa tekabül ediyor. Yani aynı sürede bir vuruş, yarı, bir vuruşluk sürede iki nota vuruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Anlamadığımız bir şey var mı acaba? Değer olarak. Tamamdır. on altılık notada onun biraz daha hızlandırılmışı olarak düşünün. Yani her vuruş e, çeyrek vuruş anlamına geliyor. Her dört çeyrek vuruş bir vuruş anlamına geliyor. Anladık mı arkadaşlar? Son olarak bir kere daha yapıyorum. Birlik nota dört vuruş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İkilik nota iki vuruştu. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet.
Şimdi ne var? Dört, dörtlük nota bir vuruş vardı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sekizlik notada yine biraz daha hızlandırılmış şekli gibi gelecek kulağınıza. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ve on altılık notada parmağım o kadar hızlı dönmeyebilir ama sadece her bir vuruş çeyrek vuruşu anlamına geliyor. Şu şekilde duyacaksınız arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Berfin Hocam size devrediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Uygar, ben bir şey sorabilir miyim? Araya girip.
Tabii ki.
Ya şimdi yüz metronom deyince bir şu an internetten girip baktım. Metronomdaki o senin bahsettiğin yüz sayısı aslında bir dakikadaki vuruşa eşit geliyormuş.
Evet.
Yani metronomun mantığı buymuş.
Aynen. Aynen.
Şimdi ben o zaman yüz metronomla bir parçayı çalarken e, atıyorum burada işte dörtlük notayı vurduğumda yani dakikada e, yani yüz, yüz vuruş içinde çalarken bir anda metronomu elliye düşürürsem ben burada aslında yirmi beş ya da elli vuruşa mı indirmiş olacağım? Aynı zamanda yani atıyorum dört, ikilik bir notalardan oluşan bir bloğu çalarken metronomu iki katına çıkartırsam dörtlük mü yapmış oluyorum o seriyi, o dizgiyi o zaman aslında? Orayı tam olarak anlamadım ben.
Yani, yani mant yani e, ben de senin sorunu tam anlayamadım aslında. E, mantık olarak baktığın zaman ikilik ikilik notayı, örnek diyorum, ikilik notayı e, dörtlük yaparken bir nevi iki katına çıkarmış oluyorsun.
Sadece süre değişti.
Süre değişiyor. Aynen öyle.
Süre değiş. Ama vuruş sayısı değişmiyor.
Aynen. Vuruş sayısı değişmez.
Tamam.
Vuruş, vuruş sayısı asla değişmez. Çünkü bunun değeri bu.
Ama
Diyor ki ikilik nota diyor, iki vuruş diyor. Bunun de- değeri hiçbir yerde değil. İsterse üç yüz metronom olsun, isterse yirmi metronom olsun.
O zaman parça, parça değişir zaten.
Sadece e,
Hani eğer vuruş değişirse parça başka, hani çaldığın bir parça olmaz o zaman, değil mi? Yani o baktığın parçayı çalmamış olursun yani.
aynen.
Başka bir şey çalmış olursun.
Oranları sağlıyor.
Yani
Oranlar
hmm,
heh, aynen öyle. Bu vuruşlar oranları sağlar arkadaşlar.
o zaman tamam.
Sadece arada tempo değişir. Bunu ne kadar hızlı çalıp ne kadar yavaş çaldığınızı belirler. Ama vuruş süreleri, vuruş ölçüleri evrenseldir, değişmez arkadaşlar. Ama tempo değişir. Bunu ne kadar hızlı çalacağınızı ya da yavaş çalacağınızı belirler tempo.
O zaman sorduğum şeyde şöyle bir durum var. Yani yüz metronomda çaldığım bir parçayı bir dakikada bir yüz metronomda bir parçayı çalıyorsam e, elliye düşürürsem metronomu o, o, o şarkıyı iki dakika süresince çalacağım. Yani şarkının süresi uzayacak o zaman.
Gibi. Gibi düşünebilirsin.
Tamam.
Evet. Şimdi anladım demek istediğini.
Ya aslında şey gibi düşünebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Atıyorum bir şarkı çalıyorsunuzdur. Bu çok işte atıyorum daha dün annemizi çalıyorsunuz. Şimdi o daha dün annemizin hiçbir şekilde notaları değişmiyor değil mi? Hepimizin bildiği notalar diyelim. Onun hızını hızını siz ayarlıyorsunuz ama notalar değişmiyor. Yani o verilen değeri, mi, mi'deki süresi, işte ne bileyim fa'daki süresi. Yani biz burada ölçünün sadece değerini, bir notanın ne kadar e, vuruşa tekamül ettiğini aslında söylemek istiyoruz. Yani hızı değişmiyor. İstersen sen onu çok yavaş çal, istersen çok hızlı çal ama hiçbir zaman o değerinden bir şey e, vermiyor. Yani şey gibi olabilir, işte e, iki tane araba atıyorum, aynı hızda gidiyorlar ama değerlerinden bir şey ifa, e, fark etmiyor. Yani aslında bu çok kolay bir mantık ama e, birazcık işte bu metronom, metronomu düşününce aslında insanların kafası karışıyor ama şu an çok temel bir şeye baz alıyoruz.
Hı hı.
Yani aslında bunlar hepimizin bildiği çok basit şeyler ama işte işin içine metronom, e, birazcık da vuruşlar girince tabii ki ister istemez biraz kafalar karışıyor. Ee, bunun dışında başka soru varsa eğer. Uygar Hocam teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim, ne demek.
Ben bir şey eklemek istiyorum aslında. Ee, bu az önceki ekranda. Ben şöyle aklımda daha kolay tutabiliyorum nota sürelerini. Hani e, mesela dörtlük nota bir vuruş ya, işte bir, iki, üç, dört diye.
Hı hı.
Sekizlik notada da şu şekilde aklımda tutabiliyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve hani bu, bu, bu şekilde düşününce tam yarıya bölebildiğimi hissediyorum. Bana iyi gelen bir yöntem. Yani ekleyeyim dedim.
Aynen doğru.
Aynen mantıklı. Ee, şimdi devam edeyim o zaman. Şimdi buraya kadarki gördüğümüz bu nota değerlerinin süreleri. Bir de şöyle bir şey var. Parçalarda şöyle bir şey de görüyoruz. Bazen e, sus veya es dediğimiz şeyler kullanılıyor. Yani bir parçayı e, çalarken arada hem enstrüman çalan kişinin ya da atıyorum solo olan kişinin e, sessiz olduğunu veya ara verip tekrar devam ettiğini görüyoruz. Aynı bu nota değerleri gibi e, susmamız gereken belli işaretler var ve belli kalıplar var. Aynı bir birlik, e, bir vuruşluk aşağıda sus işareti var, görüyorsunuz o çizdiğim şekilde. O aynı e, dörtlük notanın, dörtlük notanın, bir vuruşluk notanın aynı şekilde susmamız gerektiğine tekamül ediyor. Yani nasıl işte atıyorum la, la dedik. Bunların her biri birer vuruştu ve tekrar susmak istediğim zaman aynı o bir vuruşluk kadar bir es hakkım var. Yani bunu e, Uygar Hocam şeyde ukulele'de gösterebilirseniz iki vuruşa, yani iki vuruşluk bir birer vuruşluk nota çaldı, ardından bir vuruşluk es yaparak belki daha anlaşılması kolay olur.
Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, ne yap? Bir, bir vuruşluk susu gösteriyoruz değil mi?
Evet hocam.
Bir vuruş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. bir S, iki S, üç S, dört S, bir S, iki S, üç S, dört S. Yani bir vuruşun sonunda yine aynı ölçüde bir vuruşluk bir sus payımız var arkadaşlar. Bir vuruşluk S veriyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Tamamdır.
Yok hocam sanırım. E, aynen bu şekilde Uygar hocamın söylediği gibi o bir vuruşluk esi yarım vuruşta gösterdiğimiz şekil. Şimdi buradaki şekiller de önemli çünkü e, bu susun çok farklı türde e, görsel olarak yazım şekilleri var. Uygar hocamın söylediği bir vuruşluk esin yazım şekli ekranda göründüğü gibi aynı yarımlık nota, yarım vuruşluk notayı nasıl yaptıysak aynı şekilde yarım vuruşluk esimiz de var. Bu eslere aynı zamanda sus diyoruz. Aklınızı karıştırmasın. Bazı yerlerde sus deniliyor, bazı yerlerde es deniliyor çünkü. Ee, yine devam edeyim. Dört vuruşluk susumuz var. Dört vuruşluk susu ben ekrana yazmamışım. Ama onu şöyle söyleyebilirim. Eğer e, çizginin üstünde bir kutucuk görüyorsanız, ben onu yazmayı unutmuşum. Özür dilerim. Dört, e, çizginin üstünde, e, yani portenin üstünde şöyle çizginin üstünde küçük bir kutucuk olduğu zaman eğer bu çizginin altındaysa dört vuruşluk oluyor. Çizginin üstündeyse o kutucuk iki vuruşluk sus oluyor. E, ben onu yazmayı unuttuğum için görsel olarak göstermek istersem eğer, bir saniye hemen size göstereceğim. Benim eğer kutum görünüyorsa, ekranım görünüyorsa benim ekranımdan şöyle göstereceğim. Şimdi şu görülen yukarıdaki şu kutucuk dört vuruşluk olan çizginin çizginin altında kalıyor. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama çizginin üstünde olan sağ aşağıdaki bu da iki vuruşluk sus. Bu şekilde tekabül ediyor. Eğer bunları anladıysak, az az çok anladıysak eğer, artık biraz basit ritim kalıplarına geçebiliriz.